Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Herkese merhabalar, günaydın. Ee, bugün yine önemli gelişmelerin üzerinden birlikte geçiyor olacağız. Ee, biliyorsunuz BIST yüz geçtiğimiz haftayı hafif negatif tarafta kapattı. Ancak e, hafta kapanışında aslında pozitif bir hareket görmüştük. Ee, bunun aslında genel olarak e, piyasaların baskılı seyrinde bir miktar e, Donald Trump etkisi diyebiliriz yaşananlara. E, çünkü zaten hali hazırda biliyorsunuz e, genel olarak global piyasalarda faiz artışlarıyla birlikte baskı hissediliyordu. Bu bizde ekstra hissedildi. Çünkü bizde e, gerçekten enflasyon e, yüksek ve yapışkan görünüyordu. E, bu tarafta enflasyonun Türkiye'de de e, düşüş eğilimine girmesi, aynı zamanda faiz indirimlerinin başlamasıyla birlikte tabii ki soru işaretleri olarak faiz indirimleri çok mu hızlı oluyor e, soruları yine kafalarda canlanmaya başlamıştı. Ancak e, yine de bir patikada olduğumuz aşikardı ve faiz indirimleriyle birlikte borsada yukarı yönlü hareketler öngörülüyordu. Hala bu öngörü korunuyor. Ancak e, Donald Trump'ın e, beklenenden de hızlı ve cüretkar attığı adımlar aslına bakarsanız bir miktar e, piyasalarda e, kaygıları tekrardan canlandırmış gibi görünüyor. Bunun en net etkisini aslına baktığımızda altın piyasasında görebiliyoruz. Biliyorsunuz altın üç bin dolar ons seviyesi e, hedef gösterildiğinde e, bunun gerçekleşmeyeceğini söyleyen pek çok e, analist, e, yorumcu da mevcuttu. Açıkçası bu da e, çok yakın bir zamanda öngörülebilir, gö-, e, gerçekleşebilir de görünmüyordu. Sebebi de şuydu, altın zaten çok güçlü bir hareket yapmıştı. E, faiz indirimiyle birlikte sermaye piyasalarının yeniden bir akış olabileceği, risklerin artık giderek azalacağı öngörüsü vardı. Ancak bunun aslında çok da e, gerçekleşebilir olmadığı Donald Trump'la birlikte görüldüğü gibi görünüyor ki piyasalarda altın tarafında iki bin dokuz yüz yirmi dolar ons seviyesine kadar, e, hareketleri, e, bize gösterdi. Açıkçası o tarafta altın risklerden her zaman gibi beslenmeye de devam ediyor, e, gibi görünüyor. E, yine baktığımız zaman günlük gelişmelere, e, burada yine Donald Trump etkisinden bahsetmiştim. Donald Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yüzde on, yüzde yirmi beş oranında gümrük vergisi uygulamasına yönelik açıklamaları vardı aslında. Hani böyle bir, e, düzenleme yapacağını söylüyordu. E, bu düzenleme hayata geçti. E, ilgili kararnameleri imzaladı Donald Trump ve sonrasında çelik ve alüminyum ithalatında A B D artık yüzde yirmi beş oranında gümrük vergisi uyguluyor.
E, biliyorsunuz Türkiye güçlü bir üretici, e, özellikle çelik, demir çelik tarafında ve geçmişte de net ihracatçı pozisyondaydı. E, dünyanın da en büyük on üreticisi arasında yer alıyoruz zaten. Fakat, e, bizim özellikle, e, iç pazarımızdaki artan talep, e, biraz deprem kaynaklı da bunu düşünebiliriz. E, nedeniyle, e, zaten biz net ithalatçı pozisyona geçmiş durumdayız. Yani bizim, e, zaten döv-, bu çelik, demir çelik tarafında ihtiyacımız var iç pazarda. E, dolayısıyla bizi ekstra etkileyebilecek bir husus burada, e, yok. Ancak Avrupa tarafında biraz, e, aslında, e, etki edebilecek de bir unsur, güçlü üreticileri de mevcut Avrupa'nın. E, bu noktada zaten Avrupalı, e, meslek birlikleri de, e, gerekli açıklamaları yaptılar. Yani bu durumun bir an önce çözülmesini istediklerini Avrupa, e, Birliği'ne ve, e, ilgili yine Avrupa Birliği üyesi ülkelerin yönetimlerine aktardılar. E, burada da zaten verilen mesajlar, e, aslında hiçbir şeyin karşılıksız kalmayacağıydı. Yani Donald Trump'ın bu gümrük tarifelerine yönelik, e, karşılık, karşı adımların atıldığını da biz takip ediyoruz. Biliyorsunuz Kanada, e, ve Meksika ile başlamıştı bu, e, sorun aslında gümrük tarifelerinin, e, tekrar hayata geçmesi. Orada da karşı adımların atıldığı, e, durumda, e, Donald Trump'ın geri adım attığını ve uzlaşı tarafında olduğunu görmüştük. Yine Çin tarafında da ek bir yüzde onluk, e, gümrük vergisi getirmişti. E, orada da yine Çin'in karşılık olarak yüzde on beşlik ama daha dar bir ürün grubuna getirdiği gümrük vergisini görmüştük. E, burada da Donald Trump, e, yavaş yavaş aslında bunların da farkında tabii ki bir uzlaşı aracı olarak kullanıyor, e, bu, e, doğrudan çıkarılmış gümrük vergilerini. E, orada da, e, karşılık alacağını zaten, e, görüyor ve zaten son, e, uygulamalarından sonra da daha net bir şekilde anlamıştır diye düşünüyorum. E, bir de biliyorsunuz Gazze, e, Donald Trump'ın gelmesiyle birlikte verdiği mesajlar daha çok Rusya'daki, e, Rusya-Ukrayna savaşının çözülmesi ve Gazze'deki, e, İsrail savaşının bitmesine yönelikti. E, tabii ki daha göreve gelmeden biliyorsunuz, e, İsrail ve burada Hamas'ın bir ateşkes anlaşması imzaladığı haberini gö- görmüştük ve Donald Trump da sonrasında daha göreve gelmeden bile savaşları bitiriyorum minvalinde bir açıklama yapmıştı. E, buradan da aslında sonrasında baktığımızda bu ateşkesin parçalı bir şekilde bozulmasıyla birlikte, e, Gazze'lilerin artık Gazze'de barınamayacağına yönelik Donald Trump'tan söylemler de geldi. E, bu da pek çok özellikle, e, İslam coğrafyası ülkelerinde, e, tepkiyle karşılaştı, karşılandı. E, burada da gerekirse Gazze'lileri A B D'ye de, e, alırız, e, minvalinde açıklama yaptı. Ancak tabii ki, e, bu genel olarak hem bölge ülkeleri tarafından, e, hem de A B D halkı tarafından çok fazla istenilen bir durum olarak, e, görünmüyor.
E, Trump yaptığı açıklamalarda Gazze'deki tüm esirlerin cumartesi günü öğle vaktine kadar serbest bırakılmaması halinde ateşkesin iptal edilmesi gerektiğini söyledi ve e, sonrasında kıyamet kopsun şeklinde bir ifade kullandı. Donald Trump'la genelde e, uyum sağlayabilecek sözler biliyorsunuz. E, yine burada e, yaptığı düzenlemelerle birlikte içeride de savunma harcamalarının kesilmesine yönelik düzenlemeler yapmıştı. Burada da e, zaten yine pek çok çeşitli e, A B D'nin yardım kuruluşlarına giden kaynağı kestiler. Yine e, basın yayın organları için ödedikleri e, abonelik ücretleri veya onlara aktarılan tutarlar vardı. O tutarların kesilmesine yönelik bazı e, yine aksiyonlar alacaklarını söylediler. Yine kamu çalışanlarının e, azaltılacağını ve burada e, verimliliğin artırılması gerektiğini belirttiler. E, bunun gibi pek çok değişiklik A B D tarafında gözlemleniyor. E, ve tabii ki burada mesela savunma sanayine yönelik yapılan ihalelerin şeffaf olmadığına yönelik iddialarda bulunmuştu Trump yönetimi ve orada e, ilgili ihale belgelerini istemişti. Fakat e, bir yargıç e, bu ihale belgelerine erişimleri yasakladı. Bunun gerekçesi olarak da e, kendi iktidarlarına yakın olmayan kişileri cezalandıracaklarını, kendilerine yakın olanlara da bu ihaleleri aktaracaklarını söyledi. E, yani Demokrat tarafında da eski bakanlar da zaten e, Trump yönetiminin eylemlerine yönelik e, ciddi bir kaygı duyduklarını ve mali yükümlülükler için risk de oluşturduğunu e, söylüyorlar. E, onu da not düşmekte fayda var. E, yine dediğimiz gibi e, A B D tarafında belirsizlik biraz daha artmış görünüyor. Global ölçeğe de bu yansıyor. Fitch, A B D'de tüketicilerin sağlam iş gücü piyasası ve hane halkı bilançolarıyla desteklenmeye devam ettiğini, ancak yeni tarifelerin bu yıl önemli bir aşağı yönlü risk oluşturabileceğini söyledi. E, yine burada e, Fitch'de e, tarifelerin etkisi üzerinde e, durmuş. E, E C B Başkanı Lagarde da e, bu ticaretteki risklere rağmen dezenflasyon sürecinin yolunda olduğunu söyledi. Ve yine ticaret e, üzerinde bu şekilde e, gümrük vergilerinin ve düzenlemelerin uygulanmasının e, global e, büyümeye ve e, enfl-, dezenflasyon sürecine de aslında zarar vereceğini de belirtti. Onu da e, bence es geçmemekte fayda var. E, ve biliyorsunuz e, DeepSeek diye bir yapay zeka vardı. Burada da A B D tarafında da DeepSeek'in e, hükümet cihazlarında kullanılması e, tarafında yasakların uygulandığını takip ediyoruz. E, aslında bugün çok fazla önemli veri akışı olmayacak. Aslında yarın e, önemli veri akışını biz takip ediyor olacağız. Yarın A B D'de TÜFE verileri gelecek.
Ee, öte yandan bugün önemli gelişmesi de M S C I endeks değişikliklerinin açıklanması bekleniyor. Bu tarafta önemli bir gelişme olarak, e, değerlendirebiliriz ve yurt içinde perakende satış verilerini yine biz takip ediyor olacağız. Bugün Japonya piyasaları tatil nedeniyle, e, kapalı olacak. Fed Başkanı Powell'ın da bugün konuşma yapmasını bekliyoruz. Özellikle burada Powell'ın, e, bu gümrük tarifelerine yönelik, e, yapacağı açıklamalar, e, ciddi hayati önem taşıyor. E, çünkü bunun etkisini net bir şekilde görebilen ve, e, Fed tarafından bu uyarıyı yapabilecek, e, konumdaki birisi, e, genel olarak oradaki tehditleri ve riskleri net bir şekilde piyasaya anlatmalı ki öngörülebilir kılmalı diye düşünüyorum. E, yine Mehmet Şimşek sanayi üretimi ve işsizlik rakamlarını değerlendirdi. E, burada da aslında biliyorsunuz, e, Türkiye'de iş gücü piyasasında bir miktar iyileşme oldu son açıklanan veride. E, öte yandan e, sanayi üretim verisinde ciddi kötüleşmeler görüyorduk. I S O P M I'da da bunun etkilerini görüyorduk. Açıklanan sanayi üretim verilerinde de, e, görüyorduk. E, sanayi tarafı yavaş yavaş toparlamaya başlamış gibi görünüyor. Özellikle yılın son çeyreğinden itibaren, e, bir miktar toparlama var ama hala daha, e, bu tarafta da baskılı olduğunu yine söyleyebiliriz. Sanayi tarafının yavaş yavaş faiz indirimleriyle birlikte güç kazanacaktır piyasalarında ısınmaya başlamasıyla birlikte. Yine Deutsche Bank da bir değerlendirmede bulundu. Burada da iki bin yirmi beş sonunda enflasyonu yüzde yirmi sekiz beklediklerini belirttiler. Biliyorsunuz en son Merkez Bankası, e, hedefini yirmi birden yirmi dörde revize etmişti yıl sonu için. Mart ayında da T C M B'nin iki yüz elli baz puanlık bir indirimle devam etmesini bekliyorlar. Bizim de beklentimiz buna paralel. Biliyorsunuz Şubat ayında bir toplantı yoktu. Mart ayında da iki yüz elli baz puanlık indirimlerle devam etmesini bekliyoruz. Ancak Karahan da, e, yaptığı açıklamalarda, e, Merkez Bankası'nın, e, kesin bir şekilde faiz indirimine gitmeyeceğini, verileri burada takip edeceğini, e, ifade etmişti. E, dolayısıyla böyle bir taahhüdü olmadığı üzerine ciddi vurgu yapması, e, tabii ki durumun değişebileceğini gösteriyor bizlere. Ancak genel şu anda kanı faiz indirimleri yönünde çok ekstra özel bir durum olmadığı takdirde diyebilirim. E, genel olarak, e, gelişmeler bu şekildeydi. E, şirket haberleri tarafında da, e, yalnızca Balsu tarafına değinebiliriz. Biliyorsunuz İnfo Yatırım ve Ziraat Yatırım önderliğinde, liderliğinde, e, burada on iki, on üç, on dört Şubat'ta da talep toplama işlemi gerçekleşecek, e, Balsu için. E, onun haricinde, e, yine açıklanan, e, B M S, B M S Çelik ve Tel ve, e, Ersu tarafında da finansalların geldiğini yine, e, burada takip ettik. Aynı zamanda Martı tarafında da finansalların geldiğini, e, gördük, e, diyebilirim. Önemli gelişmeler bu şekildeydi. Sizlerin hisse soruları üzerinden, e, ilerleyeceğim.
E, T R G Y O sorusunu görüyorum. Hemen T R G Y O'ya bakarsak. E, Torunlar Gayrimenkul biliyorsunuz, e, aslında, e, Denizbank binasını satmıştı ve buradan güçlü bir nakit ellerine girmişti, geçmişti. E, dolayısıyla net nakit pozisyonu içerisinde olan bir G Y O, e, konumunda şu anda. E, ve biliyorsunuz nakit artık G Y O'lar için önemli. Neden? E, yavaş yavaş ekonomi ısınmaya başladıkça burada yatırımlara bu para dönüşebilir. Aynı zamanda G Y O'lar için vergi avantajından faydalanmak adına biliyorsunuz artık bir şart, şart getirildi. Bu şart da şu, e, artık, e, karlarının yüzde ellisini G Y O'lar dağıtmazsa, e, kurumlar vergisi istisnasından faydalanamayacaklar. E, dolayısıyla burada kar dağıtmak istiyorlarsa bunu karı muhasebesel olarak değil aynı zamanda nakit olarak da gerçekleştirmiş ve bunu bilançoların içinde tutuyor olmaları gerekiyor aslında likit varlıklarını. E, bu Torunlar G Y O için zaten başlı başına bir avantaj. Burada yedi milyar liralık bir net nakit pozisyonunda olduğunu görüyoruz Torunlar G Y O'nun. E, aynı zamanda Torunlar G Y O, e, bizim için öne çıkaran etmenlerden bir tanesi de Torunlar G Y O'nun aslında, e, düzenli kira geliri elde edebilen bir yapıya sahip olması ve çeşitlendirilmiş bir portföy yapısına sahip olması. E, düzenli kira geliri elde edebilmesi de bizler için önemli. Do-, düzenli bir nakit akışı sağlıyor ve burada da aynı zamanda bu nakit akışlarıyla hem söylediğim gibi kar dağıtım tarafını ve nakit üretimini destekliyor. Aynı zamanda da, e, burada temettü dağıtımı noktasında torunların elini güçlendiriyor. Baktığımızda G Y O tarafında, e, ana aslında bakacağımız göstergelerden birisi piyasa değeri, defter değeri. Orada medyan seviyesi sıfır altmış altı seviyesinde, ağırlıklı ortalama sıfır altmış yedi seviyesinde. G Y O'lar gerçekten son, e, gayrimenkul piyasasının, e, zorlu zamanlarının da etkisiyle birlikte, e, bir miktar, e, iskontoyu artık, e, yükseltmiş görünüyor. Yani daha fazla iskontolu fiyatlanıyor. E, bunun etkisiyle torunlarda da aslında hem medyan hem de ağırlıklı ortalamanın bir miktar hafif altında ve sıfır altmış bir seviyesinde, e, bir fiyatlama olduğunu görebiliyoruz piyasa değeri, defter değeri açısından. E, yıl sonu değerlemeleriyle birlikte tabii ki buradaki görünüm de, e, değişecektir. E, şu anda şirket zarar tarafında ancak yıl sonu değerlemeleriyle birlikte biliyorsunuz buradan değerleme rakamları da, e, geliyor olacak. O da, e, kar tarafını dönüşü destekleyecektir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi G Y O'lar için baktığımız zaman, e, asıl zaman, e, yavaş yavaş aslında iki bin yirmi beşin ikinci yarısı bankalarla birlikte değerlendirebiliriz. İkinci yarısı diyebiliriz. E, burada hem yaz sezonunda, e, konut faizlerinin de aşağıya gitmesiyle, yani şu anda baktığımızda iki yetmiş beş gibi faizlerden konut kredilerinin verildiğini görüyoruz. Ve bugün biliyorsunuz yine o onu söylemeyi unuttum. E, B D D K, e, döviz kredileri ilişkin bir, e, aslında e, kısıtlama kaldırmıştı. E, bağımsız denetime tabi şirketlerin T L kredi kullanımında yabancı para varlık sınırı vardı. Bu sınır kaldırıldı. Yani bunların her birisi aslında yavaş yavaş normale dönüş işaretleri. Yavaş yavaş buradaki düzenlemeleri, katılıkları, e, kaldırıyorlar. E, bunların kalkması da tabii ki, e, aynı zamanda neye bize işaret ediyor? B D D K'nın konut kredilerini, tüketici kredilerindeki o katılıklarını kaldırmasını işaret ediyor. Ancak bunlar çok daha geç gelecektir. Çünkü bunların enflasyonist etkisi çok daha güçlü oluyor. Ee, ama yine de yılın ikinci yarısından itibaren konut piyasasında bir canlanma, e, görebiliriz diye düşünüyorum, e, bu tarafta. Ve aynı zamanda Mehmet Şimşek, e, biliyorsunuz konut arzı tarafında, e, konut arzının artırılmasına yönelik önemli açıklamalar yapıyor. E, burada da G Y O'lar için belli fırsatlar yaratılabilir. Konut arzını arttırmaları adına, proje gelişme, geliştirmeleri adına belli kolaylıklar da sağlanabilir diye düşünüyorum. E, baktığımda Torunlar tarafında, e, burada takip edeceğim seviye aşağıda elli beş lira seviyesi olur. E, elli beş lira seviyesini destek olarak takip edebiliriz. E, yukarıda da altmış günlük hareketli ortalamanın geçtiği elli yedi seksen seviyesini, e, takip ederdim ben. E, bunu kırdığı takdirde öncelikle Bollinger orta bandının olduğu elli sekiz buçuk seviyesi, onun üzerinde zaten kırdığı takdirde, e, altmış iki liralara kadar yakınsamayı burada takip edebiliriz. E, şu aşamada ama tabii ki yıl sonu finansallarını biraz hisse senedi bekliyor gibi görünüyor. E, finansallar gelene kadar bir miktar daha yatay hareketi burada izleyebiliriz. Ancak dediğim gibi elli beş lira güçlü bir, e, destek gibi görünüyor bu tarafta. E, dolayısıyla o tarafın altına çok fazla sarkmaları göremeyeceğim, gö-, görmeyeceğimizi düşünüyorum. Zaten, e, fiyatlamalarda iskontolu bir fiyatlamayı işaret ediyor diyebilirim. E, G Y O'lardan başlamışken Özak G Y O sorusunu da gördüm yine burada. Özak da aslında, e, güçlü bir, e, bilanço yapısına sahip G Y O'lardan birisi. Yine burada net nakit pozisyonunda olduğunu görüyoruz Özak'ın. Özak ve kar tarafında yer alıyor yine baktığımız zaman ve hayli iskontolu, e, bir fiyatlamaya da sahip. Yani şu anda medyan seviyeleri söylemiştim, e, piyasa değeri, defter değeri açısından. Özak'ta bu değer sıfır otuz beş seviyelerinde yer alıyor. E, ve burada da yine, e, stabil bir kira gelirinin elde edildiğini Özak tarafında da görüyoruz. Dolayısıyla Özak'ı da beğeniyorum ben açıkçası. E, ba-, burada sağlıklı, borçsuz, e, bilanço yapısıyla birlikte, yine geliştirdiği güçlü projeleriyle birlikte bence Özak da, e, bu tarafta, e, öne çıkan G Y O'lar arasında yer alıyor ve hayli iskontolu olması da bunu bir miktar destekliyor açıkçası. E, dolayısıyla Özak G Y O için de bence, e, karamsar olmamakta fayda var. E, iki bin yirmi beş yılının ilk döneminde, yani iki bin yirmi beş yılında yüzde on yedilik bir aşağı yönlü hareketinin olduğunu görüyoruz. Bir yılda yüzde on dokuzluk yukarı yönlü bir hareket yapabilmiş, yani sınırlı bir hareket yapabilmiş durumda ve hayli iskontolu durumda. Bu sebeple de Özak tarafında bence yukarı yönlü hareketleri ilerleyen dönemlerde dediğim gibi konjonktürün de bunu desteklemesiyle birlikte görebiliriz.
Ee, Özak'ta benim takip edeceğim seviye on bir lira olur aşağıda. iki yüz günlük hareketli ortalama da on bir lira seviyesine, e, şu anda yakın, e, seyrediyor. Bollinger alt bandı ile birlikte orada kesişiyorlar. Orayı güçlü bir destek olarak takip ederim. E, o seviyelere kadar çekilmeye de bilir tabii ki hisse. Yukarı tarafta da on iki lira seviyesinde Bollinger orta bandı var. Onu kırdığı takdirde, e, tekrardan on dört liralara kadar yukarı yönlü seyirleri takip edebiliriz. E, burada dediğim gibi yıl sonu finansalların gelmesi, faiz indirimlerinin gelmesi, e, G Y O tarafını besleyecek. G Y O tarafı dediğim gibi hayli iskontolu. O tarafta ciddi fırsatların olabileceğini ben açıkçası, e, düşünüyorum, e, diyebilirim. E, baktığımda burada Akbank sorusunu gördüm. Ee, Akbank tarafında da yıl sonu finansalları biliyorsunuz açıklandı. E, açıklanan finansallarla birlikte, e, faiz gelirleri tarafında yüzde yüz on altılık bir artış, faiz giderleri tarafında yüzde yüz altmış dörtlük bir daralma, e, gözlemledik. Menfaat ücret komisyon tarafında yüzde yüz on altılık bir artışı yine gördük. E, net dönem karında ise, e, yüzde otuz altılık bir daralma yine burada, e, gözlemledik. E, çeyreklik net kar tarafında da iki bin yirmi üç yıl sonunda, e, son çeyrekte, e, on beş milyarlık bir net kar varken, e, bu sene itibariyle dokuz virgül iki milyar, e, liralık bir, e, kâra, e, işaret ediyor Akbank finansalları. Piyasa değeri defter değeri rasyosu bir otuz altı seviyesinde. E, takipteki krediler yüzde iki virgül beş seviyesinde. Sermaye yeterlilik oranı on yedi seksen gibi güçlü bir seviyede. E, net faiz marjı bir miktar düşük ancak bir doksan seviyesinde yer alıyor. E, kredi mevduat oranı da seksen dört seviyesinde. E, Akbank tarafında aslında, e, faiz indirimleriyle birlikte yeni bir fırsat burada oluşabilir. E, yani uzun vadeli baktığımızda sektörün, e, medyan piyasa değeri, defter değeri bir yirmi altı seviyesinde, ağırlıklı ortalaması da iki on seviyesinde. E, dolayısıyla Akbank'ın yüksek bir, e, piyasa değeri, defter değeri çarpanıyla fiyatlanmadığını, e, net bir şekilde görebiliyoruz. E, dediğim gibi faiz indirimleriyle birlikte burada kredi, e, mevduat, e, oranı aslına baktığımızda biraz daha aslında mevduatını krediye dönüştürebilme gücünün olduğunu bize gösteriyor ve, e, faizlerin inmesiyle birlikte biliyorsunuz bankalarda hep şu, şunu, e, söylüyoruz. Mevduat bankalarında mevduatlar daha kısa vadeli bağlanıyor. Ancak krediler tabii ki daha uzun vadeli veriliyor ve burada genel yapılan zaten bankalarda, e, mesela yüzde otuzlu oranlardan, e, mortgage kredileri dağıtmaya, e, bakıyorlar ki uzun vadede, e, yüksek getiri elde edebilsinler. O, öte yandan da mevduat faizleri giderek düştükçe orada faiz marjından aslında para kazanmaya bakıyorlar. E, genel olarak görünüm de bu şekilde olacak. Özellikle mevduat bankalarında faiz indirimleri başladıkça, e, güçlü finansalları almaya başlayacağız. Özellikle de yine burada G Y O'larda belirttiğim gibi E, üçüncü çeyrekten itibaren bunların etkilerini net bir şekilde görebileceğiz. E, dolayısıyla bankacılık yavaş yavaş tekrardan toparlanmaya, e, bu tarafta başlayabilir. E, teknik görünüme de baktığım zaman, e, altmış günlük hareketli ortalamaya yakın altmış üç on seviyesinde altmış günlük hareketli ortalama. E, yine aşırı satış bölgesine de hafif yaklaşıyor aslında R S I tarafında. E, burada Bollinger alt bandına kadar çekilmeleri takip edebiliriz. Peki nerede Bollinger alt bandı? Alt, e, Bollinger alt bandının bulunduğu seviye altmış bir on seviyesi. altmış bir on seviyesine kadar çekilmeleri takip edebilsek de dediğim gibi altmış üç onu kırdığı takdirde tekrardan yukarı yönlü. E, burada öncelikle altmış beş, ardından da öncesinde test ettiği yetmiş, yetmiş lira seviyelerine, e, hisse senedi görebilir. E, ancak genel görünüm uzun vadede baktığımızda, e, biraz aslında üçüncü çeyrekte daha güçlü finansalları alabileceğimiz ve tabii ki bu tarafta da, e, özellikle önceden, önceden bir fiyatlanma olabilir. Yani üçüncü çeyrek finansalları biliyorsunuz yılın, e, son çeyreği içerisinde geliyor. Yani banka tarafında da burada, e, özellikle üçüncü çeyreğin tam içerisindeyken fiyatlamalarda güçlü hareketler görebiliriz genel olarak bankacılık endeksi tarafında. Ama Akbank için, e, genel görünüm şu anda baktığımızda klasik bankaların yaşadığı baskılanmayı yaşıyor. E, burada da, e, özellikle yüzde kırk, e, yüzde otuz altılık net kar düşüşünde de bunun etkisi, e, var diyebilirim. E, banka özelinde öz kaynak karlılığı da zaten, e, şu an eski güçlü seviyelerine uzak, yani son çeyrekte on sekiz yetmiş altı seviyesine kadar, e, gerilemiş durumda. E, bu da tabii ki şu an için çok iyi bir işaret değil. T S K B özelinde, T S K B sorusunun arkasından gelmesi güzel oldu. Çünkü, e, yapı farklı. Biliyorsunuz Akbank konuştuk. Akbank'ın ardından T S K B. Burada da hikaye biraz daha değişiyor. E, T S K B biliyorsunuz bu yıl içerisinde altı virgül iki idi yanlış hatırlamıyorsam. E, net faiz marjına altı virgül üç net faiz marjına ulaştı. E, daha aslında güçlü, yani az önce bir doksan seviyelerinde demiştim Akbank için. E, çok daha güçlü seviyeler ama şunu unutmamak lazım. E, diğer mevduat bankaları mevduat topluyorlar demiştim kısa vadeli olarak ve bu topladıkları mevduatı uzun vadeli krediye dönüştürmeye çalışıyorlar. E, T S K B'de durum biraz daha farklı. T S K B bir yatırım bankası. Yatırım bankası olması sebebiyle de, e, burada topladıkları kaynakları, e, genelde proje bazlı ve, e, belli bir yatırım teması kapsamında tematik kredi dediğimiz kredileri dönüştürme amacıyla topluyor. E, dolayısıyla yurt dışındaki, e, ilgili kuruluşlardan mesela I B R D, yani Dünya Bankası kuruluşu I B R D gibi, E B R D gibi Avrupa'nın, e, kuruluşlardan aslında uygun, e, faizli, e, döviz kredi alıp bunları yurt içerisinde veriyor ve birden ke-, fazla kez veriyor. E, bu da T S K B'nin daha öngörülebilir, daha uzun vadeli kredilere, e, parasını bağlayan fakat mevduat bankası olmadığı için piyasa faizlerinin aşağı inmesinden çok fazla etkilenmeyen bir banka haline dönüştürüyor. E, burada Yine TÜFE endeksli kağıtları bankalar bilançolarında ciddi şekilde azaltıyorlar ki onların getirileri destekledi bu karlılıkları da bir miktar ki karlılıklar da çok fazla iç açıcı değil açıkçası bankacılık tarafında. Hani TÜFE endeksli kağıtlarda bir yere kadar e, kurtarıyor. Ee, onların da zaten e, büyüklüklerini giderek azaltıyor banka tarafı. T S K B'de de e, böyle bir durum var. Yani net faiz marjının yaklaşık yüzde ikilik bir kısmı, yani yüzde altı virgül üçün e, yaklaşık iki puanlık bir kısmı burada e, TÜFE endeksli kağıtlardan geliyordu. E, genel olarak burada yüzde beşlik bir net faiz marjı e, banka tarafı öngörüyor. E, takipte krediler oranı iki virgül iki seviyesinde. E, burada Galata Park, e, Galata Port, e, Tun da biliyorsunuz bir e, karşılığı vardı ayrılan. Onun da çözülmesiyle birlikte aynı zamanda karşılık tarafında da e, pozitif bir etki oldu kâra ve kârda yüzde kırk yedilik bir artış gördük. E, genel olarak burada kredi büyümesi de aslında dövizden kur etkisine arındırılmış bir şekilde de yüzde on birlik bir rakama işaret ediyordu. Yani genel olarak T S K B baktığımızda bir sıfır yedi piyasa değeri defter değeri ile birlikte bankacılık arasında aslında fırsatların olduğunu bize gösteriyor. Ama şunu da belirtmem lazım. Diğer bankalar çok e, ciddi değişim gösterecekler faiz indirimleriyle birlikte. T S K B yine stabil, e, burada güçlü, e, karlılığını devam ettiriyor olacak. Tabii T S K B'de hikaye şu olabilir. E, güçlü burada e, marj, e, özellikle e, kredi yani e, birinci, ikinci, üçüncü aşama kredilerini yüksek karşılık ayırmıştı. E, bu risklerin azalmasıyla birlikte bu karşılıkların bir miktar daha e, kapsama oranının düşürülmesi yaşanabilir ki bu da e, T S K B'yi destekleyebilecek bir unsur. Ama dediğim gibi asıl hikaye bir miktar diğer mevduat bankalarında olacak gibi görünüyor. Özellikle yılın ikinci yarısından itibaren. E, gelişmeler genel olarak böyleydi. E, aynı zamanda sizlerle de bazı hisselerin üzerinden e, geçtik. E, burada tabii ki yıl iç-, e, gün içerisinde yine yayınlarımız devam ediyor olacak. E, sizler de sorularınızı orada iletirsiniz, e, ve bizler de vaktimiz oldukça, imkan buldukça, e, cevaplandırıyor oluruz. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bol yeşillerin olduğu bir gün görürüz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.